Ozan Workout'tan herkese bolca selamlar arkadaşlar. Ben Ozan ve bugün sizlerle birlikte yorumlarda gelen fikir üzerine sırt kaslarımızı, omuz kaslarımızı ve eklem bölgelerimizi, bilek kaslarımız da dahil, yani bütün vücudumuzu antrenman öncesi nasıl ısıtırız ve esnetiriz, sakatlıkları en aza indirebiliriz. Bunun hakkında bir video oluşturacağım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Evet arkadaşlar, ısınma ve esnemeye başlamadan önce kendi vücut hareketlerimizle yapılabilecek ısınmalar değil de genel olarak ekipmanlarla yapılabilecek açma, germe, ısınma tarzı şeyleri göstereceğim. Onun dışında kendi vücut hareketlerimizle nasıl esneriz, ısınırız onu da videonun içerisine dahil edeceğim. Fakat ilk önce bu ekipmanlarla nasıl kendi vücudumu ısıtıyorum ve esniyorum, ilk önce ona öncelik vereceğim. Şimdi başlayalım. Öncelikle arkadaşlar bu tarz bir sopaya ihtiyacınız var. Bunu nereden temin edebilirsiniz? Süpürgenizin veya paspasınızın başından ayıracak şekilde çıkarttığınız zaman bu şekilde bir alet elde etmiş oluyorsunuz. Artık sopa elde etmiş oluyorsunuz. Bununla birlikte arkadaşlar şimdi bu göstereceğim hareketi daha önce hiç yapmamış olan arkadaşlar gerçekten çok dikkatli yapsınlar. Çünkü omuz kapsüllerinizi ve e, omuzunuzdaki yerleri acıtabilirsiniz, sakatlayabilirsiniz. O yüzden çok dikkatli bir şekilde yapmanız lazım. Ben bunun esnemesini daha önceden yaptığım için, antrenmanı daha önceden yaptığım için bakın şu an çok rahat bir şekilde omzumu geriye doğru esnetebiliyorum. Bunu nasıl yapıyorum arkadaşlar? Sopanın en uç kısımlarından tutuyorum ve şu şekilde. Siz en uç kısımlarından tutmanıza rağmen halen yapamıyorsanız baş parmağınızı en uç kısmına getirin ve geri kalan dört parmağınız dışarıya çıksın. Şu şekilde arkadaşlar. Yani yapamayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Fakat yapabiliyorsanız eğer komple bunu tutun. Yani yumruğunuzu sıkın. Normal barfix demirinizi kavruyormuşçasına. Ondan sonra arkadaşlar dikkatli ve yavaş bir şekilde, konsantre şekilde bunu arkaya doğru götürün. Ve ben belinize yaslayın. Şu şekilde. Bu bir oldu. Hani öne götürdüm, arkaya götürdüm, bir oldu. Bunu arkadaşlar on beş yirmi defa yapın. Şimdi birlikte yapalım. Arkadaşlar bu videoyu şu an salona geldim. Antrenmandan önce çekiyorum ki birlikte ısınalım, birlikte esneyelim. Hani antrenman önce ne yaptığımı, nasıl ısındığımı da bu kamera karşısında size göstermek istedim. Arkadaşlar bunu e, yapamayan arkadaşlar için göstermiştim. Yapan arkadaşlar için bunu daha fazla kastırarak kendinizi veya birazcık daha dar tutarak, kendinizi zorlayarak arka tarafa doğru esnetin bu şekilde. Bunu da yaptıktan sonra bu sopayla yapılabilecek farklı bir hareket de şu. Bunu aldınız, en yukarıya çıkarttınız. Balerin gibi parmak uçlarınıza çıkın. Sağa doğru esneyin. Sola doğru esneyin. Geriye ve öne. Öne doğru esnedikten sonra arkadaşlar bunu tekrardan arkaya doğru çevirin. Bu şekilde de artık sayıyı size bırakıyorum. Esneyebileceğiniz kadar esneyin. Ve bunu da yaptıktan sonra şu şekilde sopayı arkadaşlar sıfır çizin.
Bu hareketin yapılış mekanizması birazcık değişik. Onu da kendiniz artık öğrenebilirsiniz çünkü gösterilebilecek bir şey değil. Normal tutuyorsunuz, bunu aşağı, bunu yukarıya olacak şekilde kafanıza üstünden sıfır çizmeye çalışın. Sonra bunu sol tarafa doğru yapıyoruz. Şu şekilde. Bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar arkaya getirin ve esneyin şu şekilde. Sonra diğer tarafa şu şekilde. Esnemek gerçekten çok önemli arkadaşlar. Arnold'un da en çok önem verdiği şeylerden bir tanesi antrenmana değer verdiği kadar esnemeye de değer veriyordu. Bunun arkadaşlar işimiz artık bitti. Şimdi geldik direnç lastiğine. Direnç lastiğinde de bu sopayla yaptığımız hareketlerin dışında bir hareket yapmayacağız. Bunları arkadaşlar şu şekilde esnetiyoruz. Yine öne, arkaya. Ve bunda da arkadaşlar şu şekilde yapabilirsiniz. Tam kameraya çıksın, arkaya doğru gideyim. Şu şekilde arkadaşlar bekleyin, oturun bekleyin on on beş saniye. Bunu da olabildiğince gerin. Şu şekilde. Bacaklarınızı olabildiğince yana açın. Yani diz kapaklarınız dışarıya baksın ve kendinizi zorlayın. Sonra önde beş altı defa şu şekilde pumplayabilirsiniz omzunuzu. Arka tarafa da aynı şekilde ense tarafında. Yani direnç lastiğiyle yapabileceğimiz hareketler bu kadardı arkadaşlar. Onun dışında sopayla neden esnemelisiniz onu da söyleyeyim. Lat pull down hareketini biliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde göğse çekiliyor. Esnek birey bunu sırtı da aynen şu şekilde yapabilir. Sırta doğru çektiğimizde bakın kanatlarıma daha fazla şekilde çekiş mekanizması, esneme mekanizması oluyor. Bu da benim daha fazla kas kazanıma neden olacak şeylerden bir tanesi. O yüzden arkadaşlar mesela esnek bir birey olmasaydım eğer buraya kadar çekecektim. Ama esneyen birey buraya kadar çektiği için o benden daha fazla hipertrofi sağlayacak bu kas gruplarına. Umarım anlamışsınızdır. Gelelim bu küçük topa. Bu küçük top ne işe yarar? Arkadaşlar ee, bu tenis topu da olabilir. Küçük böyle bir yuvarlak metal olursa daha iyi olur. Arkadaşlar bunu kolunuzun trisepsinizin arkasına şu şekilde yuvarlayın. Olabildiğince böyle sürtün. Oradaki kanı dağıtın antrenman sonu ve antrenman öncesi rahatlatın. İç bisepsinize de şu şekilde hani yakın burayı. Eğer bundan iki tane varsa sırtınıza, kardeşiniz varsa bu konuda çok şanslısınız. Sırtınıza böyle e, topu yuvarlasın. Hatta üstünüze çıksın, essin sizi yani. O şekilde arkadaşlar daha yararlı olacaktır. Ben bu şekilde trisepsime antrenman sonu masaj yapıyorum.
Onu da ihmal etmeyi unutmayın. Çünkü e, ben ne kadar esneme yapsam da muscle up çıkarken dirseğimi sakatladım geçen hafta. Bu egzersiz benim iki günde sakatlığımı atlatmama yardımcı oldu. Ayrıca esnemeleri de yaptım. Yani sakatlık bir haftaya uzayacakken ben gerekli tedbirleri aldığımdan dolayı sakatlıktan sonra bunu iki güne kadar düşürebildim. Bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Ve şimdi gelelim videomuzun ana kısmına. Ana kısmı şu arkadaşlar. Şimdi yapacağım vücut ağırlığımla, vücut hareketlerimle yapılacak egzersizler sizin omuz kaslarınızı veya diğer kas gruplarınızın direncine, dayanıklılığını kazandıracak. Ağırlıkla yapmıyoruz. Vücudumuzdaki eklemler bu şekilde daha fazla dayanıklılık kazanacak, direnç kazanacak. Videoyu açıp benle birlikte yapın. Zaten yaptığınız zaman anlayacaksınız ki omuz, omuzunuzdaki pumplar, bileğinizdeki pumplar, dirseğinizdeki böyle acımalar falan gerçekten sizi çok fazla şekilde pumplayacak ve esnetecek diyelim. Şimdi başlayalım arkadaşlar. otuz defa şu şekilde yana açma yapıyoruz. Hızlı değil, kontrollü bir şekilde. üç, dört. Bundan sonra otuz saniye arkadaşlar şu şekilde yumruk yapın. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar kollarınızı en ucuna doğru yaslayın bu şekilde. Hani kollarınızı uzatmaya çalışın. Burada omuzlarınızda ve bisepsinizde bir esneme olması lazım. Olmuyorsa hareketi yanlış yapıyorsunuz demektir. Ki zaten yanlış yapılacak bir hareket de değil. Bunu da otuz saniye bu şekilde esnetin. Sonra arkadaşlar on beş saniye, yani on beş defa diyelim. İleriye doğru yuvarlak çizin şu şekilde ellerinizle. on beş tane bu şekilde. Sonra on beş tane geriye. Ah, ah. Ah. Sonra arkadaşlar kolunuzu sallayın. on saniye. Yuvarlak çizin. Ondan sonra on saniye ters şeklinde olacak şekilde kollarınızı çevirin. Bakın arkadaşlar burada dirseğimizin esnemesini ve ısınmasını sağlıyoruz. Aynı şekilde ön omuz rotasyonunu da sağlıyoruz. Sallayın arkadaşlar şimdi kolları. Birazdan biraz kanlar dağılsın çünkü pumpladık kolu. Şimdi arkadaşlar on saniye bu şekilde tutun. on saniye de bu şekilde. on saniye bu şekilde.
Esnetin arkadaşlar kolunuzu, olabildiğince esnetin. Yani yapmaktan çekinmeyin. Esneme on on beş dakika sürebilir, hatta daha fazla da sürebilir. Fakat yapmanız, yapmadığınız takdirde sıradaki yapacağınız idmanlar, sıradaki yapacağınız idmanların kalitesi, verimi düşecektir. Sıradaki kola geçiyoruz. Bakın yani ben e, antrenmana başlamadan önce hızlıca muscle up atmıştım. Ondan sonra dirseğimi sakatladım. iki üç gün yapamadım. Keşke hani ısıtsaydım, öyle muscle up atsaydım dediğim zamanlar oldu. Sonra arkadaşlar kolları sallıyoruz bu şekilde. Şimdi gelelim. Burada bir duvar yardımcısı. Burada arkadaşlar sert bir zemin bulun duvara. Duvar da olabilir. Burada arkadaşlar benim yapacağım hareketleri yapın. Şimdi gösteriyorum. Kolunuzu duvara yaslayın şu şekilde ve esneyin. Duvara olabildiğince yakın olun. Elinizi de en yukarıya doğru olacak şekilde tamamlayın. on saniye bekleyin. Sıradaki kol. Sonra arkadaşlar şu şekilde avucunuzu duvara yaslayın ve göğsünüzü açın. Bunu da on on beş saniye yapın arkadaşlar. Oh, duvarda işimiz bitti. Şimdi arkadaşlar kollarınızı şu şekilde otuz defa olacak şekilde yapın. Yani pumplayın omzunuzu antrenman öncesi otuz defa. Bunu antrenmanınıza başlamadan önce hafif ağırlıklarla da yapabilirsiniz. bir kilo, iki buçuk kilo tarzı. Öyle daha fazla şekilde ısınmış olursunuz. <clears throat> Fakat arkadaşlar illa bunu antrenman öncesi yapmanıza gerek yok. Antrenman sonrası da yapabilirsiniz. Hatta bunun için özel bir gün de yapabilirsiniz. Ben hem antrenman öncesi hem antrenman sonu hem de gece yatmadan önce yapıyorum bunu. Bilginiz olsun. Daha fazla esnememi sağlıyor ve bu da <coughs> ve bu da benim esnekliğimi arttırıyor. Yani diğer sporculardan beni iki üç adım daha öne taşıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar yerde yapacağımız hareketlere. <clears throat> Şimdi arkadaşlar yerde yapacağımız hareketler üç dört adet temel hareketimiz var. Şu şekilde arkadaşlar e, kollarınız önde olacak şekilde esnetin kendinizi. Burada büyük ihtimal sırtınız çıtlayacak. Olması normaldir. Kalın bu şekilde on on beş saniye. Esnetin arkadaşlar, skapulalarınızı dışarıya çıkartın. Trapezleriniz yansın, omzunuz açılsın. Ondan sonra kobra gerilmesi dediğimiz hareketi yapıyoruz. Bunu da on on beş saniye.
Ondan sonra arkadaşlar burada bu gösterdiğim hareketi yapın. İsmini bilmiyorum. Kalçanızı dışarı çıkartın. Bel çukurunuz olsun. Ondan sonra kedi gerilmesi deniyor arkadaşlar buna. Sonra sırtınızı en dışarı verin. Sonra en aşağıya alın sırtınızı. Kalçanız tekrardan çıksın. Burada bel çukurunuzu çok iyi şekilde hissetmeniz lazım. Sonra tekrar dışarı. Bunu böyle beş altı kere yapın. Bu hareketler de bittikten sonra en son hareketimiz köprü. Onu da on on beş saniye yapın arkadaşlar. Şu an yerler kirli olduğu için daha fazla şekilde yere temas etmek istemiyorum. Bilek esnetin arkadaşlar. Bileğinizi şu şekilde on on beş saniye farklı tutuşlarda yerde esnetebilirsiniz. Bakın şu şekilde altı, yedi, sekiz, dokuz, on esnettim. Sonra ileri doğru olacak şekilde esnetiyorum. altı. Sonra arkadaşlar yan. Sonra ters şu şekilde. Ve eli dışarı olacak şekilde yapıyorum. Böylelikle. Bunları da yine beş altı saniye yapın arkadaşlar. Ben hızlı hızlı gösteriyorum şu anlık size. Ondan sonra bileğinizi şu şekilde sallayın. Terse yapın sonra arkadaşlar. Ben yapamıyorum. Siz yapın. Sonra sallayın bileklerinizi şu şekilde. Sonra arkadaşlar dumbbell alın, iki buçuk kiloluk. Varsa yoksa da problem değil. Avuçlarınızda da yapabilirsiniz. Şu şekilde arkadaşlar on defa yapın. Sonra bu şekilde. Burada şu bilek kısmınızı hissedeceksiniz. Ve dirsekleriniz de sabit olsun. Bileğinizi çok fazla şekilde esnetecek, ısındıracak hareketlerden bir tanesidir bu da. Yumruk yapın şu şekilde. İçe dışa, içe dışa, içe dışa. Son bir hareketimiz var, onu da göstereyim. Ondan sonra videoyu kapatayım arkadaşlar. Çünkü videomuz yaklaşık on beş ile on yedi dakika arası bir şey oldu. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu şekilde arkadaşlar ellerinizi birleştirin arkadan ve olabildiğince yukarıya kaldırın. Bunu yapamıyorsanız eğer esnekliğiniz hiç yok demektir zaten. Sonra geleneksel arkadaşlar ısınma hareketlerinizi yapın. Esneme bittikten sonra şu şekilde on beş yirmi defa yan açış, yukarıya açış, çapraz açış. Ondan sonra beli şu şekilde on defa bu tarafa, saat yönüne, on defa da tersine. Sonra on beş defa geriye yapın arkadaşlar şu şekilde. Sonra yan, yanlara, obliklere. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
dokuz, on. Sonra arkadaşlar oblikleri esnetin. Kanatlarınızı esnetin. Şekilde. Bundan sonra arkadaşlar bacağınızı esnetin. Bunları belirli başlı futbolcu esnetmeleri yapıyorum bildiğiniz üzere. Normal bunları on on beş saniye yapıyorum. Bundan sonra şu şekilde on beş defa yapıyorum. Bacağımı olabildiğince açıyorum. Dışa dönük şekilde esnetiyorum. Ve kalflerim için de şu şekilde yapıyorum. Normal bileğimi büküyorum. Ve ondan sonra arkadaşlar şu şekilde baş parmağımın ucundan tutarak kendime çekiyorum. Burada kalf ve hamstringleriniz felaket bir şekilde esniyor. Zaten arkadaşlar bununla ilgili bir videom vardı. Onu da kartlara koyarım. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu videoda yapmadığım hareketleri orada yapıyorum. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Gerçekten güzel bir video olmuştu. Fazla da uzatmak istemiyorum. Belirli başlı hareketler bunlar da arkadaşlar. Bir adet sopa, direnç lastiği ve küçük tenis topu tarzı bir şey. Kaslarınızı ezmek amaçlı. Bunu antrenmandan önce, antrenmandan sonra ve yapmadan önce yaparsanız eğer bir iki hafta veya ay içerisinde gerçekten büyük sonuç alacağınız hareketler arkadaşlar. Unutmayın, esneme yapanlar esneme yapmayanlara nazaran daha fazla öndeler ve öyle de kalacaklar arkadaşlar. Bu da Arnold'un bir sözüdür. Sıradaki video ne üzerine olsun bunu da yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Stay fit. Ozan Workout was left. Lan dur, sopayı şu şekilde bitirmek istiyorum.